Hocam merhabalar.
Merhaba.
Kistik higrom nedir hocam?
Kistik higrom e, genelde el bileğinde ya da büyük eklemlerde gördüğümüz daha çok dış yüzeyle oluşan şişliklerdir. E, sebebi olarak da zorlama ya da travma sonrasında tendon kılıfında ya da eklem kapsülünde oluşan yırtıklara eklem sıvısında olmasıyla oluşan şişlikler şeklinde görüyoruz.
Nasıl tedavi edilir hocam?
E, tedaviden önce çok korkulan bir şey var. Bunlar kitle midir, tümör müdür? Kistik higromlar basit kistlerdir, kitle ya da tümörel oluşumlar değillerdir. Tedavi olarak e, hastada oluşturduğu e, soruna bakmak lazım. Eğer bir bası sorunu oluşturuyorsa ya da sinir komşuluğundaysa, sinirde bir ezilme ya da e, uyuşma oluşturuyorsa cerrahi olarak tedavi edilmesi gerekir. Çoğu zaman e, kistin aspirasyonu ya da kortizon enjeksiyonları ile tedavi edilebilir. Önemli olan bir nokta da zorlayıcı hareketlerden kaçınmak, el bileğini istirahat ettirmek ve el bileğini korumaktır.
Teşekkürler hocam.